Arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün Among Us oynuyoruz gördüğünüz gibi ve şöyle bir değiştirelim. Ve arkadaşlar 4'te 10'a girdim arkadaşlar, ama Gaz'a güncelleme gelmiş arkadaşlar. Arkadaşlar, like atmayı, abone olmayı unutmayınız. Ve oyun başlıyor arkadaşlar. Ve işte de ve impostor olduk arkadaşlar. Sadece bir tane impostor var, o da benim. Ve bakalım neler olacak neler. Şöyle görev yapmış gibi duralım arkadaşlar. Çok çok heyecanlıyım. Tamam. Tamam arkadaş. Ve ben de girdim. Şöyle koşalım arkadaşlar. İmposterım ben. Şöyle. Arkadaşlar toplantı oldu ve galiba benim yaptığımı gördü. Şöyle. Abone, like atmayı unutmayınız. Arkadaşlar beni suçluyorlar. Beni suçluyor şu adam. Şöyle yapmam lazım. Oyumuzu da çaktık ve arkadaşlar son anda canımı kurtardım. Son anda canımı kurtardım arkadaşlar. Şöyle bir oksijen partisi.
54 2 50. Tamam, okey. Bu okey. Öldüremiyorum. Şöyle gidiyoruz ve son ya 6 saniyede de aga be. Şöyle 6, 5, 4, 3. Tamam arkadaşlar. Öldürme sürem doldu. Şimdi kimi kessem bilemiyorum. Elektrik odasında da hiç kimse gelmiyor ki. Galiba ben ne yapacağımı çok iyi biliyorum. Elektrikleri kesip bekle. Hop hop. Şöyle biraz oynayalım. Şöyle arkadaşlar birisini de öldürdüm. Elektrikte bir kişi öldürdüm. Şimdi hiç kimse fark etmemiş. Tamam. Okey abi. Şu elektriğin kapısını kapattık. Arkadaşlar reportlayan kişiyi suçluyorlar. Çok güzel oluyor. Şimdi beni reportlayan kişi suçluyor ama bana inanmayacaklar. Bana inanmayacaksınız. Onlara arkadaşlar aman Allah'ım, son 3 kişi.
Emir salona
Oradan çık.
Arkadaşlar bana inan. Bana inandı arkadaşlar, yes. Arkadaşlar bir tur oynadım ve katil olup kazandım.
Sen salatalı biber sevmiyor musun? Yok. Emir Bey! Emir Bey! Kim o?
Ve arkadaşlar herkese görüşürüz.